Sen ne arıyor burada? Gitsene lan. Taş verim ha. Vallahi kafana taş atacağım ha. Taş nerede lan? Vallahi atarım ha taş ha kafana. Ya ne yapıyorsun burada?
Köpek mi?
He.
Köpek nedir ya? Ne köpeği? Ne ilgilenmesi ya? Rüyam mı? Rüyam nedir ya? Rüyam kim?
Canıma tak etti arkadaş. Yeter ya. Yeter. Ya bırak ya.
Çocuğa soru soruyorum, sanki cevap verecek ha. <laughs> Üstelik yerinde yok. <laughs> Yerinde mi yok? Aha. Yerinde mi yok? Nerede ya? Nasıl yok ya? Mahmut Kemal! Mahmut Kemal, nereye kayboldun? Anam!
Facebook, Facebook, her gün aradım durdum Facebook.
Biri beni tokatlasın ya. Dedim Şükrü.
Küfür mü ediyorsun bana? Al.
Ya Biricikciğim, Allah aşkına yapmayın ya. Ya iyiyim diyorum. Vallahi iyiyim ya. Vallahi geçti diyorum ya. Ya iyiyim iyiyim bak. Hoppa.
Kılınca dilim damağıma ya gülersen.
Sen de oyna sırık. Kilidine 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 bandım. Bedava mı sandın? Para verdim.
Ya.
Ah! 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 Anam!
Versene diyorum.
Hadi hadi.
Yürü, yürü. Ver diyorum sana.
Yürü be! Ya bir taş yok mu ya?